Nasıl tanıştınız?
Ben şeye hitap edebilir miyim? Şehir olarak, yer olarak Kurtköy falan filan hani oturdum ben.
Kurtköy maalesef reklama giriyor. Şaka yapıyorum. İstediğini söyle.
Ya Kurtköy'de ben oturuyordum ben o zaman. Kaynarca'da spor salonumuz vardı. Spor salonu vardı hocamın. Hocam kendisi bu arada.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Önce hocam, sonra kocam <laughs> olmuş.
Evet. Kocam. Oldu.
Helal olsun. Tamam.
Kendisi orada dururken ben işte spor salonuna yazılmak istedim. Daha önceden devam ediyordum. Babam vermişti ama İstanbul'a taşınınca yer bulamamıştım. Ailevi ve güzel, düzgün bir ortam olduğunu söylediler. Gittim, gerçekten öyle bir yerdi.
Evet, ailevi bir yer, hatta aile kurmuşsun oradan yani.
Harika bir... Evet, aynen öyle oldu.
Aynen.
Gittiğimde yani kaslar kat kat, vücut yerinde, böyle hafif kır saçlı. Bu arada aramızda 21 yaş var. Harika bir yapısı vardı. Güzel antrenmanlarımız güzel gidiyor. İşte burnumuz kırılıyor, ağzımız gidiyor falan filan böyle gidiyor.
Ay ne eğlenceli.
<laughs>
Ay çok güzel ya. Ne şirin değil mi? Geçen böyle burnum kırılmış. Nasıl gülüyoruz? Nasıl gülüyoruz?
Sonra işte eşimle devam ettik bayağı bir. Sonra biz ikimiz ortaklık yapmaya başladık. Beraber çalıştık. Ama biz o zaman tabii aşk meşk hiçbir şey yok. Standart normal gidiyoruz. Tabii etrafındaki hatunlar bana gıcık gidiyor. Bildiğiniz gibi değil. Herkes bana inanılmaz uyuz oluyorlar gerçekten.
Niye acaba?
Çünkü İbrahim'i ellerinden alıyorum. Ondan sonra işte bir gün bulaşık yıkayacağım ben. Mutfakta. Acelem var. Otobüse de geç kalıyorum. Onda bitiyor otobüs. Ya acele etmen lazım dedim. Bu bulaşık ben de huyumdur. Ben çok titizim. Asla yemek yaparken bile bulaşık bırakmam ortalıklarda. Ya dedim ne dedim karnına gibisin. Çekil şuradan dedim. Çok özür dilerim. Kalçamla ittim ben onu. Hemen bulaşıkları yıkadım. Onun böyle bir bakışı. Arkama bir döndüm bana bakıyor. Ne yapıyorsun dedim. Hiç dedi. Sonra annesine bunu anlatıyor falan filan işte. Aslında işten işten kendini götürüyormuş. Haberim yokmuş benim bundan. Sonra sonra bir gün ben ailemle alakalı bir sıkıntım vardı. Çok sinirlendim.
Gülay çok özür diliyorum.
Buyurun.
Biz programda anlatırken nefes alabiliyoruz. Arada nefes alma hakkımız var. Bu kredili değil. O yüzden...
Ben çok hızlı konuşuyorum ya.
Hayır, şaka yapıyorum. Lütfen keyfine bak. Sadece şaka yapıyorum.
<laughs> Sonra işte anneme bahsediyor.
Evet.
Annem de diyor ki nasıl bir kız bu falan filan. İşte o da diyor ki ya valla ben çok hanım gördüm. Hani erkek gibi bir kız ama diyor çok becerikli diyor. Sonra bir gün ben ona dedim ki sen, ben de çok severim yaşlılarımızı, annemi, anneleri. Ben hep anne derim. Telefonla konuşturdu beni. Ben o da içimden geldi. Anneciğim nasılsın dedim. Aslında yani bir şey olduğundan değil gerçekten. Ben anneciğim deyince kadın düştü tabii.
Kübra'nın hareket, tam görümce hareketi.
Daha önceden böyle bir şey görmediği için kadın içi gitti. Sonra biz konuştuk, sen dedi buraya gel yavrum, ben dedi seni dedi işte çok sevdim falan filan. Eşime de diyor ki kesinlikle onu getireceksin. Tabii ben gittim memleketine, Bilecikliyiz, Bilecikli eşim, ben Samsunluyum. Gittim yerine badana, boya, halı, aklınıza ne gelirse her şeyi temizledim.
Halı yıkama. Bütün temizlikleri yaptırıyor annem.
Böyle kaynana gelini tabii ki sever. Evet.
Evet, kesinlikle yaptım. Her şeyi yaptım.
Ama hiç sende de hiç royal bir kişilik yok mu Dilekçim?
Evet, şaştım şu anda yani.
Kayınvalidemle işimizi orada hani toparladık ediyoruz ve eşime diyor ki bu kızı kesinlikle diyor bir şekilde kaybetmemen lazım ve gerekiyorsa isteyip evlenmen lazım.
Evet, kız kız değil, mutfak robotu, ev robotu yani.
Bu diyor olacak iş değil diyor. Ben çok sevdim onu diyor. Beni yere göğe sığdıramıyor. Herkese anlatıyor. Sonra biz geldik tekrar işte İstanbul'a. İstanbul'dayız falan filan derken bir gün benim annem tarafı bir kızdırdı. İbrahim yanımda, açık konuşuyorum. İbrahim yanımda diye işte yanında işte hocam diyerek gezdiriyordu, manitası mı acaba falan filan dedikodu çıkartıyorlar. Ben sinirleniyorum buna. Ne oldu bana, ne diyeceksiniz diyorum. Çocuk muyum ben, ne oluyor hayırdır kardeşime falan. Onlar bana...
Tabii kimsenin de <laughs> yemiyor sana bir şey demeye.
Evet.
Tabii, tabii,
Sonra
Normal olarak söyle.
evet, evet. Tabii, aynen.
aynen öyle. Sonra ben bunu eşimin karşısına çıktım. Ona tek kelime bir şey söyledim. Biraz çabuk oldu sanki. Direkt gözünün içine diktim gözümü. Dedim ki sana bir şey söyleyeceğim dedim. Bu yaşa gelmişsin zaten. Yani bir yuva belki yıktın hani ya yıktın, yıktın, yaptın fark etmez. Benim gözümün içine bak. Bana de ki seni çenenle, tipinle, tarzınla, her şeyinle istiyorum de dedim. Seninle evlenmek istiyorum. Sana evlenme teklif ediyorum dedim.
Ben ne dedim?
Şu anda 2'de 2 gidiyoruz. Hanımlar teklif etmiş oluyor. <laughs> Nefis. Elbette öyle. Sadece erkeğin şeyi değil ki bu. Sen de istiyorsan sen de evlenme teklif edebilirsin.
Evet.
İbrahim de dedi. Evet, evet, evet.
Hayır. Bana dediği tek kelime şu oldu.
I say yes.
Düşünmem lazım dedi. Anneme bir sorayım dedi bana.
Aa işte anneme sorayım mı?
Ona dedi.
Aa.
Aynen öyle dedi. Aynen öyle dedi.
Annem istiyor çünkü özellikle.
Bir hafta sonra geldi. Tamam kabul ediyorum dedi. Ama annenle babanla bir konuşmamız lazım dedi.
Peki İbrahim'e tek taş aldın mı?
Almadım da ben yüzüğü kendim aldım.
<laughs>
Yüzüğü de kendim aldım. Yani biz beraber gittik, ben aldım yani.
Peki boks nasıl bir spor?
Ya boks şöyle diyeyim, bilmiyorum ben boksta çok kendimi rahat hissediyorum. İnanılmaz bir spor.
Programın başında birazcık konuşmuştuk.
Hı.
Başına gelen talihsiz olay diyecektim ama birilerinin başına talihsiz bir olay gelmiş. <laughs> Sana bulaşarak galiba.
Ya İlker Bey şöyle diyeyim, Sultanbeyli taraflarında otobüs bekliyordum. Saldırmaya kalktılar. Ben birkaç kişi dediğiniz gibi tekme tokat cidden yatırdım. Ben o arada şey yaparken polis gelmiş. Polisin geldiğini gören kaçtı. Bir tanesi elimde kaldı. Ben nasıl üstüne atladıysam adamın ağzını burnunu kırdım. Yani.
Şöyle söyleyeyim, şiddeti böyle ne derler, onaylamak falan falan gibi olsun istemem ama ellerine sağlık.
Evet. Ya hayır hayır. <laughs>
Yani çünkü şimdi bizi izleyen çok da çocuklar var.
Tabii ki.
Biz de onlara şiddetin çok az olduğu bir dünya hem vaat etmeliyiz hem de bunun için çaba harcamalıyız hep beraberce.
İnanılmaz bir dünyadayız gerçekten. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Allah sonumuzu hayır etsin.
Buna böyle daha buradan amin diyeceğim şimdi. Hani böyle <laughs> amin diye. Peki <laughs> iyi bir yumruk nasıl atılır?
Yani. Buyurun. Göstereyim mi?
Göstersin hemen hiç.
Göster.
Göstereyim.
Gel.
Geliyorum. Ya topuklularla biraz zor olacak ama
Yumruğu biz elle atıyor zannediyorum ama hani
yok şey olarak söylüyorum çünkü ayak oynaması lazım. Ya şimdi böyleyim.
sen şöyle yapınca çok da korktum şu anda ha.
Mesela sağ veya solak olursun. Sağ aksan eğer şu şekilde durursun. Sol aksan bu şekilde durursun. Sağ elinle bu suratını saklarsın. Sol elinle de şu bir duruşum var. Tabii şu an yapamıyorum gerçekten. Şöyle bir duruşum var. Yumruk attığımda şunu yaparsın. Ayağıma bir bakın. Ayağı çevirdiğiniz zaman ben 60 kiloysam 60 kiloyla size direkt darbe atıyorum. Eğer elimle değil de şöyle yapıyorsam bundan hiçbir fayda göremezsiniz. Bunu da attığınızda şuraya, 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 oraya vurduğunuz anda elektrikler kesilir ve şöyle yaparsınız, olduğunuz yere gidersiniz.
Nereye şey? Ay ay ellerinden <laughs> görmesin. Allah korusun.
Kalkma şansınız yok. İkinci diyaframa sağlam vurursanız gidersiniz. Onu da zaten şu şekilde durur, şuradan çarparsınız. <laughs>
Şimdi şuraya beni çok bağırtmayacak bir yumruk atabilir misin?
Evet. Emin misiniz?
Sağlam vursun.
Küçücük.
Bağırtmayacak
Tamam.
Emin misiniz deyince çok korkuyorum.
ama. Oh bismillahirrahmanirrahim.
Yani vurmadım.
Oho!
Gerçekten vurmadım.
Ha ha.
Göstermek istediğim bir şey var mı?
Hayır.
Ya tekmeyi daha söylemedim.
O kadar tatlı bir uyuşturdu ki burayı böyle hani böyle bazen iğne vururlar da o bölge tatlı bir uyuşur.
Canın yanmasın.
Bir soğuma.
Hani evet şu anda öyleyim yani, iyi geliyor.
Canınız yanmasın diye solla attım yani. Sağla atmadım.
Allah bin kere razı olsun.
Sağla
Atmadım yani.
Hiç olmazsa programa devam edebiliyoruz. İnşallah siz kazanırsınız, ben sizi tutuyorum.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.